Peki ya yıldızlar hiç var olmasaydı? Gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz o büyüleyici manzara bir anda kaybolurdu. Karanlık evrende yolumuzu bulmamızı sağlayan ışıklar olmadan, geceler sonsuz bir boşluğa dönüşürdü. İnsanlık, yüzyıllar boyunca yön bulmak için yıldızlara güvendi. Onlar olmadan okyanuslarda yolculuk etmek neredeyse imkansız hale gelirdi. Karanlık gecelerde gökyüzüne bakan bir yolcu, hiçbir ışık, hiçbir iz göremezdi. Dünya, uzay boşluğunda yalnız ve sessiz bir küre gibi kalırdı. Ağaçların gölgesinden yükselen gökyüzü, artık ışıkla süslenmiş değil, yalnızca karanlıkla kaplanmış olurdu. Okyanus dalgaları, yıldızların rehberliği olmadan kör bir karanlıkta çırpınırdı. Şehirler geceleri daha karanlık olur, gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz sonsuz ihtişam yok olurdu. Bilim, yıldızlardan öğrendiği sayısız bilgiyi kaybeder, kütüphaneler sessizliğe gömülürdü. Gökyüzüne baktığımızda sadece karanlık ve soğuk bir boşluk görürdük. İnsanlık, evreni anlamaktan uzak, bilgisiz ve yalnız kalırdı. Ve yıldızlar olmadan dünya, yalnızca daha karanlık değil, aynı zamanda daha sessiz, daha yönsüz ve daha umutsuz olurdu.